Şans, şansı da yok değil yani. Ol, olmama hani bir şansı da var.
İyi seneler.
Han arkası dediğimiz bu bölgede bizim bir restorasyon çalışmamız oldu. Hem cephelerde hem sokak sağlıklaştırması olarak. Onun tam da bittiği bu günlerde biz bu alanı hareketlendirmek hem turizme katkı sağlayabilmek için Aralık ayını da e, renkli bir hale getirelim. Turizm açısından e, hareketli geçmesini sağlamak adına Yılbaşı Panayırı e, düzenledik. Dört gün sürecek olan Yılbaşı Panayırımızda e, yirmi tane hediyelik eşya standımız, yaklaşık on iki tane e, yiyecekle ilgili satış yapan esnafımız var. E, Yaklaşık otuz iki esnafımızla biz bu yılbaşı standlarını oluşturduk. Bugün ilk günümüz, dört gün boyunca sürecek. Saat on dört ile sekiz arasında devam edecek bu etkinlikler. Safranbolu'ya bir canlılık ve renk kattığını söyleyebilirim rahatlıkla ki gelen, şu anda burayı gezen tüm halkımız da, dışarıdan gelenler de aynı düşüncedeler. Biz bir de bu yılbaşı standları ile ilgili, bu yılbaşı panayırı ile ilgili acentalarla da görüştük. Yaklaşık bir iki ay öncesinden onları da bilgilendirdik. Bu tarihlere acentalarımızda turlarını koydular. Şimdi yurt içi turlarımız var ancak bizim hedefimiz gelecek senelerde bu yılbaşı panayırının süresini de uzatmak ve yurt dışından da turların bu tarihler arasında bu programa özel e, turlar düzenlemesini sağlamak olacak. Bunun neticesinde de bizim e, hedeflediğimiz on iki ay turizmin hareketli olması e, kısmında e, ilerlemiş olduğumuzu düşünüyorum bu panayırla birlikte. Bizim yılbaşı panayırımız söylediğim gibi dört gün sürecek. Diğer günler içinde tüm halkımızı ben buraya davet ediyorum. Özellikle de akşam saatlerinde aydınlatmasıyla göz dolduran bir alan oldu. Bunu mutlaka görsünler, kaçırmasınlar diye diliyorum ve herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yıl herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Ülkemiz adına da güzellikler getirmesini temenni ediyorum iki bin yirmi dört yılının.